Gelin dizisinin iki yüz seksen üçüncü bölüm fragmanı, duygusal gerilim ve aile içi çatışmaların yeniden yükseldiği sahnelerle izleyiciyi bölüm için heyecanlandırıyor. Fragmanda özellikle karakterler arasındaki güven sorunu, kırgınlıklar ve geçmişte yapılan hataların tekrar gündeme gelmesi dikkat çekiyor. Ana karakterlerin birbirine söyleyemediği sözler, yüz ifadelerindeki gerginlik ve beklenmedik kararlar, yeni bölümde büyük bir hesaplaşmanın yaşanacağının işaretini veriyor. Fragmanda yer alan dramatik müzik, sahnelerin duygu yoğunluğunu artırırken, özellikle bir karakterin evden uzaklaşması, diğerlerinin şaşkın ve endişeli bakışlarıyla birleşince bölümde büyük bir ayrılık ya da önemli bir dönüm noktasının geleceğini hissettiriyor. Ayrıca aile içinde alınacak yeni bir kararın herkesin hayatını etkileyeceği vurgulanıyor. Genel olarak fragman, iki yüz seksen üçüncü bölümün gözyaşı, yüzleşme ve güçlü duygularla dolu olacağını açıkça ortaya koyuyor. Aile bağlarının sınanacağı, ilişkilerin kırılma noktasına geleceği ve bazı sırların ortaya